Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın bana bir sürprizi varmış, acaba ne? Bu arada benim bir köpeğim oldu. Slow Roş köpeğim oldu. Ve şimdi onlarla arkadaşıma gidip takaslaşacağız. Evet arkadaşlar, galiba geldi, bakalım. Nerede? Benim bu arada ismi. <gasps> Bak orada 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 orada. Merhaba. <laughs> Merhaba. Video yine. Galiba bana hediyesi varmış. Hem o zaman hemen takaslaşalım. Takaslaştım. Acaba ne verecek? <gasps> Sloş fare. Ben onu ne versem, Sultan Papağan'a versem kabul eder mi? Oha, onayladı. Çok güzel. Arkadaşlar, inanamıyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzelmiş. Bayıldım. Teşekkürler. Çok teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar bu arada yeni tanıştık. Değil mi? Hı. Evet. O zaman arkadaşlar iki tane fare ve köpeğimiz oldu. Bir arkadaşım daha var size. Onları da göstereceğim. Ve hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar.